Aziz Sıddık kardeşlerim, bu Medrese-i Yusufiye'de ders arkadaşlarım. Bu gelen gece olan Leyle-i Berat, bütün senede bir kutsi çekirdek hükmünde ve mukadderat-ı beşeriyenin programı nevinden olması cihetiyle Leyle-i Kadr'in kutsiyetindedir. Her bir hasenenin Leyle-i Kadir'de 30.000 olduğu gibi, bu Leyle-i Berat'ta her bir amel-i salihin ve her bir harfi Kur'an'ın sevabı 20 bine çıkar. Sair vakitte 10'sa şuhur-u selasede 100'e ve 1000'e çıkar. Ve bu kutsi leyali meşhurede 10 binler, 20 bin veya 30 binlere çıkar. Bu geceler 50 senelik bir ibadet hükmüne geçebilir. Onun için elden geldiği kadar Kur'an'la ve istiğfar ve salavatla meşgul olmak büyük bir kârdır. Bismihi Subhaneh. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daimen sellemekumullahu fiddârayni. 50 senelik bir manevi ibadet ömrünü ehli imana kazandırabilen Leyle-i Berat'ınızı ruhu canımızla tebrik ederiz. Her biriniz şirket-i maneviye sırrıyla ve tesanüd-ü manevi feyziyle 40.000 lisanla tesbih eden bazı melekler gibi her bir halis, muhlis nur şakirtlerini 40.000 dille istiğfar ve ibadet etmiş gibi rahmet-i ilahiyeden kanaat-ı tamme ile ümid ediyoruz. Said Nursi.